Şimdi işte Müslümanların en büyük sorunu bu. Bir kere rekabet, aileler arasında rekabet var. Mesela Hasan Hüsnü Bey'in diyor muhafazakar, mukaddesatçı, mutasip bir ailedir diyor. Değil mi?
Evet.
Ee, Nazif Bey'in diyor işte çocuklarının geçmiş onun diyor. Onlar diyor çocuklar Avrupa'da okutuyor diyor. O Türkiye'de okutuyor diyor. Olur mu diyor, biz hemen biz de çocukları Avrupa'ya gönderelim diyor.
Evet.
İşte onların arabası bilmem neymiş diyor. Bizim arabamız bilmem ne. Olmaz. Bizimkisinin daha iyi olması gerekir.
Bir kıskançlık söz konusu.
Tabii oturup bunun rekabeti, bunun peşindeler.
Evet.
Yani harıl harıl çocuklarını üniversiteye gönderiyorlar. Tamam, güzel. Peki amacın ne? Bol para kazanmak. E parayı ne yapacak? Et kemik oluşturacak. Et kemiği kim istiyor? Mezar istiyor, toprak istiyor.
Evet.
E, emek emek geliştirdiğin o pilavdan, hoşaftan falan geliştirdiğin vücudunu toprak paramparça edecek. Değil mi?
Evet hocam inşallah.
Emek emek yaptığın evler kıyamette dümdüz olacak. Her, hepsi yerle bir olacak.
Evet hocam.
Ve üstelik sana bunu Allah görüntü olarak göstertiyor. Görüntü olduğunu bildiğin halde bunu anlamazdan gelip Allah'la bağlantıyı hemen hemen tamamen kesmiş olarak. Ya çok çok az. Yani hafiften belli belirsiz bir Allah'la bağlantı şeklinde. Mesela bakıyorum internet sitelerine. Allah'a coşkuyla böyle Allah'a aşkla anlatan yazılar çok nadir.
Evet.
Nereye baksam kavga. O ona hakaret ediyor, o ona hakaret ediyor. Mesela Süleymancı de tabir edelim, Süleyman Efe, Süleymanlı diyelim, Süleymancı değil, Süleymanlı kardeşlerimizin sitesine giriyor adam. O diyor, ben yanlış yere girdim, hemen kaçayım buradan diyor. Ya o da senin kardeşin. Evet, Yeni Asyacı kardeşlerimiz, Yeni Asya diyor. Nur gibi tertemiz insanlar.
Evet.
Aman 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 diyor, sakın ha Allah esirgesin diyor. E, Fethullah Hoca diyorsun, aman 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 diyor, işte Amerika, Fransa, C I A, şu bu falan saymaya başlıyor.
Evet.
Ya kardeşim, o mübarek adamcağız gelmiş yetmiş yaşına, dünyasından geçmiş, bin bir türlü hastalığı var. C I A'yı ne yapsın adam ya?
Evet.
Amerika'yı ne yapsın adam? Mübarek adam.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Dünyasından geçmiş yani.
Evet.
Yani hayır on beş yirmi yaşında olsa dersin ki yani acaba ileride işte dünya hırsı var. Öyle bir şey de yok.
Yok. Evet.
Değil mi? Artık dünyadan geçmiş.
Evet. İnşallah.
Ya böyle bir insana böyle bir üslup kullanılması çok çok yanlış.
Evet hocam. İnşallah.
Hem kendi bir şey yapmıyor. Mesela evinde dediğim yani dört kat ense geliştirmiş, evinde oturuyor.
Evet. Evet.
Hem bir yandan pilavı, hoşafı bilmem ne, zerdeli hoşaf, sünnetlerini böyle <laughs> geğirerek falan parmaklarını yalayarak yemeğini yiyor. Hayır yesin, bir şey dediğim yok. Helal olsun, afiyet olsun, bir şey demiyoruz da. Ondan sonra başlıyor Fethullah Hoca'nın dedikodusunu yapmaya.
Evet.
Ulan sen yoluna yürümekten acizsin. İki lafı bir araya getiremiyorsun. Ne icraatı var, ne yapmışsın, nasıl bir hizmet yapmışsın? Kaç kişinin imanına vesile olmuşsun? O mübarek insan On binlerce, yüz binlerce insan imanına vesile olmuş.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet. Maşallah.
E ne yapsın yani? Bazı çevreler tabii karşısına almak da istemez. Yani bir denge politikası izliyordur. Niye falancaya saldır? E kardeşim dinde zaten saldırmak yok ki.
Evet.
Din şefkat, merhametle, sevgiyle olur.
Evet.
Ancak böyle iftira atsınlar. İşte Süleyman Efendi e, Silistre Yahudilerinden dönme. Kardeşim velev ki dön, Yahudi olsa. Birçok sahabe var Yahudi dönme.
Evet hocam.
İftihar ederiz. Ne güzel peygamber soyundan bir insan, Hazreti İbrahim soyundan bir insan Müslüman olmuş. İftihar ederiz. Akılsız onu çok anormal bir şey gibi görüyor.
İnşallah hocam.
Evet.
Velev ki dediğin gibi olsun. E daha da çok severiz.
Evet. İnşallah.
Değil mi?
Evet hocam. İnşallah.
İnşallah hocam.
Bak burada da yine yoluna yürüyemeyen tipler böyle. İşte kızı e, mesela bir başörtüsü kapatıyor kafasına. Namaz yok, tebliğ yok, Müslümanlarına bağlantısı yok. O sırf başörtüsü ona yetiyor. Yani bizim çocuk kapandı, bizim çocuk kapandı. Peki Allah'ın hükümleri ne olacak?
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
E o zaman herkes kafasını ört, örtsün kadınlar bir, bir parça kumaş parçasıyla konu bitsin. Başörtmekten bu konu bitmez.
Evet hocam.
İslam'ın birçok hükmü vardır. İslam çileyi ister bizden. Zorluklara girmeyi, fedakarlığı ister. Ve bütün peygamberler ve sahabeler bize örnek.
Doğru.
Sahabelerin her yeri doğrandı o mübarek büyüklerimizin. Büyük bölümü şehit oldular. Kimse yurt dışında ben tahsil yapayım, işte kızlarımı bir an önce evlendireyim, kocaya gitsinler, doğursunlar, aşiret genişlesin demiyordu.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Tamamen kendini Allah'a teslim etmişlerdi. Hayır, insan çocuğu olabilir ama Allah'a adarsın. Ve bütün peygamberler Allah'a adıyorlar çocuklarını.
Evet.
Ve Allah için yaşanır dünyada.
Evet hocam.
İnşallah.
Ve bütün hayat Allah'a teksif olarak yaşanır.
İnşallah.
O zaman hayatın bir anlamı vardır.
İnşallah hocam.
Havada rüzgar esse pır ortadan kaçıyor serçe sürüsü gibi. Müthiş bir korkaklık hakim birçoğunda.
Evet hocam.
Mesela Üstad zamanında o mübareği ezim ezim ezdiler. Ya kimsenin sesi çıkmamış. Okudukça kan tepeme çıkıyor. Yani akıl almaz sinirleniyorum.
İnşallah.
Ya kardeşim otuz yıl yaşlı bir insana hapiste tutmak ne demek ya? Yani hiç bu konu gündeme gelmiyor. Bu korkunç rezalet bu ya.
Evet hocam.
Bu ne yap? Adam mı öldürmüş ya? Gasp mı yapmış? Gasp yapan bir adam öldüren biri on yılda çıkıyorlar.
Evet.
Evet.
otuz yıl bir insanı hapiste tutmak ne demek ya?
Bir de o devirde alimler çıkıyorlar. Ağzı leş gibi kokan adamlar. Bediüzzaman'ı eleştiriyorlar. Ya kardeşim sen yoluna yürüyemiyorsun. İki koluna girerek götürüyorlar seni.
İnşallah.
Ve hiçbir hizmet yapamıyorsun. Bu insan var gücüyle en güç şartlarda Allah'a hizmet ediyor.
Maşallah. Evet hocam.
Değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Ve tam bir yiğit. Kimseden korkmuyor. Allah'tan başka hiç kimseden korkmuyor. Gayet güzel, belagati güzel, uslubu güzel, harikalar sahibi bir insan.
Evet. Maşallah.
Maşallah yine Allah razı olsun talebelerinden bir kısmı yalnız bırakmamışlar. Mesela hapse giriyor. yirmi otuz kişi, yüz kişi birlikte beraber girmişler hapse. Yani o da olmasa insan artık <laughs> ne, ne diyeceğini bilemez. Ee, mesela o devirde kendini uyanık zannediyorlar. Peygamberimizin e, ahlakını almayanlar. E, Bediüzzaman'ı yalnız bırakmayı bir erdem gibi görüyorlardı. Ya diyor Allah bizi korudu diyor. Ya biz ona biz de onlarla beraber içeri girerdik diyor. E dışarıda kaldığında ne oldu? Yine beynin içinde hapissin sen yani.
Evet. İnşallah.
Yine senin o canını alacak. Değil mi Cenab-ı Allah? Or aksinde de e, cehennemin dar bir odasının içerisinde sonsuza kadar kalacaksın.
İnşallah. İnşallah.
Değil mi? Bir buçuk metrekare, bir metrekarelik küçücük simsiyah bir odanın içerisinde.
Evet. İnşallah.
Izdırabın, acının içerisinde sonsuza kadar kalacaksın. O orada kalmış ama şimdi ruhu inşallah cennette Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah hocam.
Evet.
İnşallah.
Mesela Zübeyir Gündüz abi acayip delikanlıdır o abimiz. Şeydir, Bediüzzaman talebelerinden. Ee, elinden yüzünden şecaat akıyor böyle. Ben delikanlıyım diyor.
Maşallah.
Mesela hiç laf söyletmemiş üstada. Helal olsun.
Maşallah.
Mesela bak Sungur abi de çok yiğittir ya maşallah. Hem üstad nerede o orada.
Maşallah. Evet.
Çok yürekli böyle ciğerli bir insan. Ona da böyle aşağılık iftiralar etmeye kalktı münafıklar.
Evet.
Hayvan herifler. Ee, elhamdülillah bir kükredik şöyle. Değil mi?
Maşallah hocam. Hatırlıyorum.
Bütün millet ayağını bir denk aldı.
Evet.
Dedik, hocamız yalnız değil.
Evet. Evet.
Kanunen hukukla dilinizi koparırız dedik yani inşallah.
Evet.
Hukukun pençesiyle paramparça ederiz siz dedik.
İnşallah.
Ondan sonra dillerini yuttular.
Yuttular. Evet.
Terbiyesizlik yapmadılar ondan sonra.
Maşallah.
Ee, Müslümanların fedakarlık ruhunu almasının dışında bir yol yok.
İnşallah.
Çile Müslümanın vasfı, fedakarlık Müslümanın vasfı, cesaret Müslümanın vasfı.
Evet.
Eğer bunlar yoksa namaz kılmaktan, hacca gitmekten olmaz.
İnşallah.
Yani müşrikler de hac yapıyorlar o devirde.
Evet.
Yani onlar da hac yapıyorlar.
Evet.
Onlar da ibadetleri var. Onlar da namaz kılıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.